Merhaba, Yatırım Kulübü ile devam ediyoruz. Ben Burcu Kıratlı. Bugün Pelin Yantur yerine size ben eşlik edeceğim. Evet, tarihi bir günden geçiyoruz. Özellikle sabahleyin küreselde ve özellikle Asya piyasalarında ve Japonya'da yaşanan tarihi sert düşüşleri takip ettik ki az önce piyasa masasında Reyhan Baysan'la da birlikte konuşurken son durumda piyasa oyuncularının Fed'i yüzde altmış olasılıkla bir faiz indirimine, olağanüstü faiz indirimine e, zorladığı, hatta fiyatlandığı, bunun yüzde altmış olasılıkla fiyatların içerisine girmeye başladığını da bir taraftan görüyoruz. Tüm küresel piyasalarda risk iştahından kaçış, risk off modu özellikle çok belirgin durumda. Bu bizim küresel piyasalardan iç piyasaya kadar yansımış durumda. Altına, petrole baktığımız zaman burada biraz daha aslında jeopolitik riskler değil de orada da resesyon fiyatlaması olduğunu görüyoruz. Çünkü altın fiyatlarında sert hareketler görmüyoruz, petrol fiyatlarında görmüyoruz ama tüm aslında hikaye riskli varlıklar, kriptolar, işte hisse senetleri üzerinde dönüyor gibi ve bir taraftan da güvenli liman olarak adlandırabileceğimiz A B D tahvillerine de yüksek oranda, ciddi oranda girişin olduğunu söyleyebiliriz. Evet, tüm bunları değerlendirmek üzere Şant Manukyan'a gidiyoruz. İş Yatırım Uluslararası Piyasalar Direktörü kendisi bizi bekliyor. Şant merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın, teşekkür ederim.
Şant, şimdi senin gözünden ki böyle duayen diyebileceğimiz birisinin gözünden böyle piyasadaki zor zamanları anlamaya çok ihtiyacımız var.
Estağfurullah.
O yüzden senin rehberliğinle ben hiç sözü uzatmadan ne diyorsun piyasaya? Yani şöyle diye sor- sorayım. Kötü günler geride kaldı. Sırada daha kötü günler mi var? Yoksa bu bir geçici bir durum mu?
E, açıkçası ben o kadar kötümser değilim. Yani e, Cuma sabahının hareketi e, biraz zannediyorum piyasa tarafından göz ardı edildiği için bu oldu. Çünkü Cuma günü e, biliyorsun açıklanacak olan istihdam verileri vardı. Dolayısıyla herkes oraya konsantre oldu. Hala da insanların gözünün orada olduğunu anlıyorum bu e, acil faiz indirimi e, beklentilerinden vesaire. Halbuki çok net bir şekilde Cuma sabahı e, Japonya'da özellikle bankacılık endeksinin yüzde onlar civarında düştüğü bir ortamda e, makro fonların e, başı belaya girmeye başlamıştı. E, bu sadece carry trade ile ilgili bir şey değil. Tabii ki yen hareketi de devam ediyor ama e, Japonya'da alınmış olunan hisse pozisyonları e, çoğunluğu carry trade ile alakalı değil. Ama aldığınız bir hisse mesela işte bu sabah Mitsubishi Financial gibi yüzde yirmiler düştüğünde tek gün içinde hem e, margin call'larla karşı karşıya kalıyorsunuz, hem teminat olarak kullandığınız bu varlıkların değeri çok düştüğü için yine teminat tarafından e, sıkışıyorsunuz. Burası unutmamak lazım. Şimdi Çin piyasası kağıt üzerinde ikinci büyük piyasa, e, ikinci işlem hacminin yoğun olduğu piyasa gibi gözükse de serbest bir piyasa değil. Dolayısıyla Japon piyasası biraz daha küçük olsa da altı trilyon dolarlık bir piyasa ve muazzam bir likidite var. Dolayısıyla yabancı fonların burada çok aktif olduğunu görüyoruz. Eskiden, daha doğrusu alıştığımız trade Amerika vadelileri Japonya'yı e, belirlerdi. Cuma günü bunun tersi oldu. Şu anda da tam tersi olmaya devam ediyor. E, bu noktalarda ben vadeli piyasayı takip etmeye başlıyorum Japonya'da. Biliyorsunuz spot e, piyasa kapandı. Oralarda önemli bir destekteyiz. Keza Japon yeni e, yüz kırk ikiyi gördü, bir toparlanma var. Eğer buralardan bir toparlanma gelebilirse önümüzdeki birkaç saat içinde, yani Londra'nın aktif olduğu saatlerde satışın bittiğini söylemek mümkün olur. Ama e, Amerika'da da bu satış devam ediyorsa o zaman tabii e, başımız beladadır ki benim şu anda ana senaryom o değil.
Peki Şant, şimdi Dow endekslerinde aynı durumu görmüyoruz. Biraz daha aslında Nasdaq'ta bu satışlar yoğunlaşıyor. Japonya'dan hareketle diyeyim. Şimdi biz bundan sonraki dönemde toparlamayı daha çok yine acaba bu tarafta mı göreceğiz? Yani o rotasyon hikayesi iyice bu işte utility dediğimiz bu kamusal işte altyapı hisselerine veya diğer değer odaklı hisselere doğru mu gidecek? Ya da belki işte küçük sermayeli şirketler mi geçtiğimiz haftalarda olduğu gibi daha böyle başrol alacak? Bu yapay zeka rallisinde artık resmen sonuna gelmiş bulunuyor muyuz?
Şimdi e, tabii e, şu ortamda rally'den bahsetmek biraz riskli olabilir ama ben devam edeceğini düşündüğüm için e, evet e, muhtemelen yok hayır yani teknoloji şirketleri de yükselmeye devam edecektir, toparlanacaktır ama diğerleri bu faiz indirimleri hikayesinin olduğu veya e, biraz daha ülkelerin gümrük duvarlarını yükselttiği bir ortamda e, daha ufak şirketler e, veya daha belirgin, e, daha defansif e, sektörler ön plana çıkabilir diye düşünüyorum.
Tabii.
Yalnız şunu söyleyeyim, yani şu anda örneğin bankalar arası piyasada veya dolar endeksinin kendisinde çok ciddi bir stres görmüyoruz. Elbette önümüzdeki saatlerde böyle bir durum söz konusu olabilir. Dolayısıyla Fed'in burada piyasanın bir kısmı teknoloji önderliğinde yüzde beş, yüzde on düştü diye gelip olağanüstü faiz indirimine gitmesi bana çok doğru gelmiyor, çok mantıklı da gelmiyor.
Hmm.
Ama tabii ki olabilir. Piyasa zaten çok hızlı bir şekilde oradan oraya savruluyor.
Peki iki faiz indirimi mi beklersin Eylül ayında ve bundan sonraki patikada F E D neye işaret eder bundan sonrasında? Biraz daha olduğundan hızlı hareket edebilir mi veya daha fazla faiz indirebilir mi?
Şimdi Cuma günkü veriye baktığımızda cevap evet, ama Cuma günkü verinin içinde e, kasırganın kendisi de dahil olmak üzere birkaç tane geçici faktörün olması söz konusu. Yani orada o şirketlerin kuruluşu, iflası, modeli vesaire bunların hepsinde değişiklikler yaşandı. Dolayısıyla Eğer bir sonraki veride yine zayıflama devam ediyorsa Fed elli ile başlamayı tercih edecektir. E, Şunu unutmamak lazım. Yani biz iki yıldır başta getiri eğrisinin şekli olmak üzere çok güvenilir indikatörleri baz alarak resesyon gelecek tartışması yapıyoruz. İşte Cuma günü de Şam indikatörü üzerinde. Yani bu aslında bir narratif. Bu narratifin altı tam dolu mu? Ben hala emin değilim ama bir zayıf enflasyon veya istihdam verisi Eylül'de elli baz puanla açılışı yaptırır diye düşünüyorum.
Peki tüm bu riskli varlıklar içerisinde biraz da kripto tarafını da sana sormak istiyorum. Buradaki çöküşün ana sebebi tabii ki hisse senetleri ama e, orası için artık hikayenin de böyle e, daha zor mu bu iki bin yirmi beşte yaşanacak boğa koşusuna daha zor mu ilerleyecek sence? Çünkü çok sert darbe aldı o tarafta.
Bence çok daha zor değil ama piyasa biraz orada odağını kaybetti.
Hmm.
Yani iyice Trump'a yapışmış bir son bir iki hafta görüyoruz ki Trump'ın da işte o kesin başkan oldu analizlerinden bir anda anketlerde geriye düşmesi söz konusu oldu. Dolayısıyla orada bir haberi satın alalım, işte Trump başkan olunca muazzam bir alım gelecek düşüncesiyle girenler vardı. O seviyenin onların temizlendiğini düşünüyorum. Bundan sonra eğer, tabi bu büyük bir eğer, piyasa yukarıya doğru giderse o zaman kripto tarafı da buna katılacaktır. Benim ana senaryom bu ama elbette ki şu anda baktığımızda aksi bir durum söz konusu.
Evet, bir de e, altın ve petrolü de değerlendirsek birlikte. Çünkü bu resesyon fiyatlaması e, muhtemelen orada da var. Çünkü jeopolitik risklere baktığımız zaman işte tarımsal emtialardan tut, işte geçtiğimiz hafta petrolün düşüşüne kadar, altın bu sabah hareket etmemesine kadar aslında tam da böyle jeopolitik riskler de fiyatlanmıyor gibi. O tarafı da değerlendirecek olursak o tarafta mı resesyonu fiyatlıyor sence?
Şimdi tabii e, petrolde her İran-İsrail gerginliğinden sonra bir alın yüz dolar olacak kitlesi var. E, hemen iki üç gün sonra da petrol daha düşük seviyelere geliyor. E, hafta sonunda İran'ın e, üçüncü kişiler, İsrail'in üçüncü kişiler üzerinden İran'ı e, bir saldırıda bulunursanız enerji altyapınızı vuracağız diye tehdit ettiği e, haberleri vardı. Böyle bir şey olmadığı sürece petrol yukarı gitmeyecektir. Sadece resesyonla değil, yani e, OPEC kısıntılarının başladığı tarihten bu yana dikkat ederseniz petrol yukarıya gidemiyor. Çünkü üretim tarafında zannedildiği veya iddia edildiği gibi bir daralma söz konusu değil. Ama tabii ki Amerika bir resesyona gidiyor. Çin'in durumu zaten iyi değilse petrolün gitmemesi lazım. Ben her durumda altmış dolara doğru petrol hareketinin devam çekilmesini bekliyorum. Ama İsrail'in bir e, İran operasyonu, daha doğrusu enerji e, altyapısına operasyonu tabii ki bu görüntüyü Kısa bir süre için değiştirecektir. Altın tarafının aslında burada durması iyi çünkü bir likidite problemi, dolara erişim problemi olsa altın da çok ciddi anlamda darbe yiyor olurdu. O yüzden ben bu sorunu Japonya kaynaklı görmeye devam ediyorum. Yani bu bizim iki bin on sekiz on dokuzda gördüğümüz veya iki bin yirmide gördüğümüzden farklı bir e, satış piyasası. Altında da tabii ki belli ölçüde e, jeopolitik, özellikle Çin kaynaklı alımlar hala e, taban yapıyor. Ama bir de onun üzerine F E D faiz indirimi beklentileri çok sertleşti. E, iki tane üst üste elli bekleyenler var. İşte az önce konuştuğunuz gibi e, bir ara indirim bekleyenler var. Bunlar da elbette destekliyor altını.
Şant, çok teşekkür ediyorum bu sabah bize katıldığın ve sorularımızı yanıtladığın için, değerli görüşlerin için.
Ben teşekkür ederim.
İş Yatırım Uluslararası Piyasalar Direktörü Şant Manukyan bizimle birlikteydi efendim. Buradan Asya'ya gidiyoruz.